Normal sen niye inkar ediyorsun? Abi öyle deyince böyle savunmaya geçtim.
<laughs>
Karşıdan almışsın dedim. Yok oğlum burası.
Kim bu?
Hasan Can Kaya babaanne.
Hasan Can Kaya. Hiç görmedim ben bunu YouTube'da.
Ya eskiden YouTube'daydı. Şimdi Exxen'e geçti.
Exxen ne?
E, Acun Ilıcalı'nın kanalı.
Aa, onun T V sekiz değil mi kanalı?
Evet, bu dijital platform. İnternetten giriliyor.
Aa, hani benim hiç haberim yok bunda.
Acun Ilıcalı senden saklamış demek ki.
<laughs> Çok komik. Severim ben o çocuğu. Oraya da mı bir şeyler çekip yükleyebiliyoruz?
Ay yok babaanne, orası paralı platform. Biz yükleyemiyoruz.
O yüklemiş ama o nasıl yüklemiş?
Ya Hacer teyzeciğim, Hasan Can Kaya eskiden YouTube'daydı. E videoları çok patlayınca Acun Ilıcalı onu Exxen'e transfer etti.
Transfer etti Exxen'e. Nasıl transfer etti?
E bastırdı parayı, etti işte.
Parayı bastırdı.
E, evet.
Bir de para.
Ha, evet.
E, yemin et, vallahi mi?
Vallahi.
E, kalk bakayım oradan, sen ne yapıyormuş bu çocuk? Ha? Neymiş bu?
Burnun da estetik oğlum. Bunu da kimse bilmiyor.
<laughs> Komik. Bu Acun Ilıcalı'ya nasıl ulaşırız?
Atıyorum. Attım. Ah işte oldu. Tamam.
Çok yakın.
Ne oluyor burada?
E, bir saniye basket oynuyoruz. Şimdi atıyorum. Smash basıyorum. LeBron James geliyor, geliyor ve smash. İşte ben de böyle düşündüm.
Çok yakından attın, hile yapıyorsun.
Ya bir kere, Ya ne yapıyorsun ya? Ya dayı sen Dayı bu kılık kıyafet ne?
ver, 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 bırak çok konuşma.
Aa, ne, niye böyle giyindin?
Neyse bırak şimdi, aç bakayım potoyu. Geç karşıma geç. Seyret dayını. Atış nasıl? Oğlum bu topun havası inik.
E biraz öyle evet.
Neyse seyret bak şimdi bak. Bak. İyi seyret. Bak yerim. Ha yok sayılmaz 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 sayılmaz. Bir, bir daha atıyorum, bir daha Tamam, geç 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 potoyu aç.
sayılmaz. Geç.
Aa, ver onu şimdi. Seni eşek, seni! Bu gürültüler nereden geliyorum diyorum ben de. Koca adama bak. Çocukları oynatmıyorum ben ayol.
Ya Hacer Sultan şu atışı yapalım bitirelim işte. Eğleniyoruz ne var yani?
Eğleniyormuş. Bana bak ama forman güzelmiş senin ha. Bakayım hangi takımın formasıymış bu böyle.
Ya bırak Hacer Sultan Allah aşkına. Hayat zaten yeterince sıkıcı.
Niye sıkıcıymış? Çok da eğlenceli.
Hmm.
Evet.
Ablam bana iş bulmuş. İş görüşmesine gidiyorum.
Ha, şimdi anlaşıldı neden böyle giyindiğin.
Dayı bakalım en son iş rekorun yedi gün sürmüştü. Bakalım bu rekorunu kırabilecek misin?
<laughs> Beş gün. Cumartesi pazarı sayma, beş gün.
<laughs> Doğru.
Ha, geçin dalganızı geçin. Oğlum iş olsa, güzel bir iş olsa ben yıllarca çalışırım.
Ha.
Anladın mı?
Tabii doğru söylüyor. İşler çocuğuma göre değil ayol. Tabii.
Ya bak gördün mü bak sonunda beni anlayan biri çıktı ya. Ya mübarek kadın, ver şu ellerini bir öpeyim ver.
Ama tamam git, istemiyorum. En son elimi verdiğimde kolumu gerçekten alamamıştım. Yok para para bende.
Ha, yok benim param var zaten Hacer Sultan.
Ha.
Benim param var.
Bir, iki, iki buçuk, üç, üç buçuk, üç yetmiş beş. Yeter.
Yeter. Nerede iş görüşmen?
Karşıda.
E iyi de dayı bu yetmez ki üç yetmiş beş sana.
Yeter yeğenim yeter. Yürürüm artık, ne yapayım?
E tamam da karşıda demedin mi? Ya metro ya da vapuru kullanman gerek. İkisine de yetmez.
Yeter yeter. Hava çok soğuk değil. Yüzerim artık, yüzerek geçerim, ne yapayım?
Aa, gel bakayım al bunu. Şu parayı al.
Ha yok yok Hacer.
Haydi hemen vazgeçtim, alma. Git uzağa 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 git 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 git. Almayacaksın.
Niye?
En son yemin etmiştim ben artık buna bir daha para vermeyeceğim diye. Kendime olan saygımı kaybedemem.
İyi tamam verme.
Eh, ihtiyacı olan alsın. Ne yapıyor ayol bu? Ayol bu ne yapıyor?
Ya dayım ya.
<laughs> Aa, seni eşek seni yaptı yapacağını. Deli midir nedir? Aa.
Ya Hacer Sultanım benim ya, senin hakkını ben nasıl öderim? Gerçekten ver şu elini bir öpeyim artık, ver.
Ay, dur, dur, elimi kırdın. Gel bakayım buraya sen. Şu kıyafetin de güzelmiş. Hazır böyle giyinmişken seninle akşam bir yere gideceğiz.
Gidelim Hacer'im Sultanım, istediğin yere gidelim.
Bak.
Sen nereye ben oraya.
E biz de gelelim babaanne.
Abi. Nereye geliyorsunuz? Bizim bizim işimiz var, biz gideceğiz. Biz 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 siz gelemezsiniz.
Tamam.
E niyeymiş o? Biz niye gelemiyormuşuz?
Gelemezsiniz. Nigar Hanım'a gideceğiz biz akşam yemeğe.
Gidelim.
Gidelim, aferin.
E peki bizim gelmeme sebebimiz ne?
Gelmeme sebebiniz büyüklere ait bir şey yapacağız biz orada. Siz ge...
Ya babaanne gizemli gizemli konuşma da anlat şunu.
Ama sus, Nigar Hanım'ın kızını göstereceğim ona işte. Bir hayırlı iş yani, siz karışmayın.
Vallahi mı? Gerçekten mi?
Evet.
E ver ben Hacer Sultan. Kız kim? Adı ne?
Kız, ben sana kızı göstereyim, dur şimdi.
Göster.
Bak. Instagram'ında var resmi.
Tamam.
Bir gör de görmeden gitmeyelim.
Ver bakayım.
Dur. Evet, Semra. Tamam.
Hacer Sultan bu Semra değil, bu Nairobi. Yok Hacer Sultan sen başka birinin başına. Oo hatta saat çok geç olmuş, ben artık gitmem lazım, iş görüşmesine geç kalıyorum. Hadi bay bay Hacer Sultan, hadi bay bay.
Allah senin tependen baksın. Şuna bak. Koşturuyor gene. Ah, dur. Dur dur, telefon çalıyor bak. Annen arıyor. Canan. Alo. Ay yavrum iyiyim kızım. Sen nasılsın? İyi misin? Hmm. Hakkı şimdi gitti, iş görüşmesine gitti. Şimdi kapıdan çıktı. Sen yollamışsın, evet. Telefon onun şeydir. Telefonunu sessize falan almıştır belki. Şimdi çıktı bak, ben gördüm. Hatta para bile verdim. Ha parası yokmuş çocuğun. Daha karşıya gidecekmiş. Verdim bir şeyler sen. Ne? Tabii. Tabii ben bunlara hala inanıyorum. Ah benim kafam. Neyse tamam. Yok kızım yok, bir şey istemiyorum. Ay, istiyorum. İstiyorum. Sen e, Acun'a ulaşabilir misin?
Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı. Niye? Tamam kızım, ne bileyim ben, belki tanıdığım falan vardır. Sordum işte bir şey istiyor musun deyince onu istiyorum çünkü. Tamam iyi tamam. Tamam hadi sen işine bak, ben bulurum yavrum. Ben kendi işime bakayım, sen de bak. Hadi güle güle evladım. Muah, muah, muah. Öptüm seni. <laughs> Bay bay. Bay bay, Allah senin tependen baksın.
Babaanne ne oldu ki?
Ne oldu? Ben sen akşama göreceğim. Ben sana nasıl ceza veriyorum bakayım. Cezanı alacaksın.
Hacer teyze ne oldu?
Ne ne olacak? Anandan zaten para almış. Hem de iki yüz lira.
Anne.
Canan ona sabah para vermiş işe gidiyor diye.
Ay hiç şaşırmadım vallahi.
<laughs> Gerçekten.
İşte dayım yani.
Evet. Benim bu Acun Ilıcalı'ya ulaşmam lazım. O da beni görse çok sever.
Ha tabii tabii. Onun da tek derdi sendin zaten.
Sus zevzek. Sen karışma. Bak indirdi ayağını. İndirme ayağını.
Ya Hacer Sultan ben daha ne kadar duracağım böyle?
Ben söyleyene kadar. Sus.
Üf, ama artık bu nitelikli işkenceye giriyor Hacer Sultan. Seni İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim.
Söylenip durma, işim var.
Üf, ne ilkel bir cezaymış arkadaş bu. Herhalde yetmişli yıllarda Mahmut Hoca Hababam sınıfına yaptırıldı en son.
Zorlama istersen. Benim tarih bilgim çünkü senden daha iyidir. Ben bu Fransız ihtilali zamanlarını falan da biliyorum. Hani giyotin falan vardı o zamanlar. Bilmem hatırlar mısın? Hani böyle istersen onu yapalım. Kışt.
Ay tamam tamam Hacer Sultan tamam, içim bir tuhaf oldu tamam. Abartmayalım istersen. Ha tabii o yılları gördüğün için bilirsin sen.
Aa, bak bak bir de aklına sonradan geldi. Bana laf sokuşturacak. <laughs> Sen zorla şansını. Sen zorla, ben bu cezayı bak nasıl katlıyorum.
Ay yok yok tamam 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 özür dilerim Hacer Sultan, vallahi özür dilerim tamam. Sa- tamam söylemedim sen.
Aslında bana yardım edersen cezana son verebilirim.
Ya ben nasıl bulayım Acun Ilıcalı'yı?
<laughs> Saçmalama. Senin gibi bir insandan, böyle vizyonsuz vizyonsuz bir insandan bunu isteyecek değilim herhalde. Başka bir şey.
Ee o zaman?
E o zaman otur bakayım sen şuraya, tam indir ayağını. Otur. Önce Kemal'i aramam lazım. Bekle sen şimdi. Sen bana sadece yardım edeceksin. Sus sus sus. Şşt. Alo! Yavrum! Kemal'im! Teneffüste misin? Evet! <laughs> Çok gürültü orası ya. Çık oradan çoluk çocuk. Ne işin var senin orada? Bak dinle beni dinle. Beni dinle şimdi. Duyuyor musun? Ha, akşam. Okul çıkışı yani. Ne kadar arkadaşınız varsa Ayşe'ye de söyle. Hepsini toplayıp tiyatro otuz dörde getiriyorsunuz. He. Tiyatro Kadıköy'de işte Bahariye Caddesi'nde biliyorsun tiyatro otuz dört. He, getir oraya. Sen ona karışma. Karışma yavrum. Benim. Sahipleri benim arkadaşım. Evet. Sen sadece çocukları topla. De işimiz var. Evet. Tamam.
Ha, gelmişler. Az maske olsun boşuna.
Sen yapmayız zaten. Sen yaptığın için.
Tamam tamam.
Sen, ben sen bak. Bak burada da kavga ediyoruz.
Sessizlik! Evet, birazdan çekime gireceğiz, tamam mı? Ben ne dersen.
Ya babaanne ne olur düşündüğüm şeyi yapacağını söyleme.
Bence cevabını bildiğin soruları sorma Kemal.
İsme bakın ne kadar da yaratıcı.
Yaratıcı tabii. Bazıları izler, bazıları yapar. O yapan benim. Madem ben Acun'a ulaşamıyorum, o bana ulaşacak. Bu kadar basit.
Ya babaanne umarım hayran...
Ne var? Tamam tamam, uzatma, çok konuşuyorsun canım. Ha, bana itiraz etme, ben istediğimi yaparım. Allah Allah, zaten geç kaldınız.
Herkes evine gitti, üstünü değiştirdi, ailelerinden izin aldı. Anca geldik.
Aman anca geldiyse sus o zaman, sus. Sus da daha fazla vaktimi almayın. Evet, hazırız, kayda giriyoruz. Hakkı hazır mısın? Beş, dört, üç, iki, bir, kayıt. Hoş geldiniz bebişler, nasılsınız?
Babaanne ne diyorsun?
Hacer Reis iyi salladı ortamı.
Hacer teyze ne yapıyorsun? Şok oldum.
Kızım ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Format bu.
Ya tamam babaanne format bu da biraz ayıp olmuyor mu?
Yani oluyor, hakikaten ayıp oluyor. Ben de utanıyorum, yemin ediyorum. Tamam tamam, buldum ben, başka bir şey yapacağım. Evet, beş, dört, üç, iki, yeni kayıt. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Kulakları kapayın. Kapayın kulakları. Aç kulakları. Harika oldu şimdi. Söyle bakalım sen bebiş. Masum bir fantazini söyle.
O ne demek?
Durun ben anlatırım. Fantezi demek.
Yok yok onu biliyorum da masum ne demek?
<laughs> Ay çok komik, kapa kulağını. Aç kulağını, aç kulağını. Sen söyle bakayım bana masum bir fantazini.
Kim, ben mi?
Evet sen.
Yani söylerim de şimdi burada ne gerek var?
E, kapa kulağını, kapa kulağını. Adam haklı. Aç kulağını. Sen söyle bakayım bana. En utandığın anı söyle bebiş. Kapa kulağını. Aç kulağını. Sen söyle bakayım bana utandığın anı.
Birden sorunca aklıma gelmedi.
Ha öyle mi? Birden söyleyince aklına gelmemiş. Kapa kulağını. Aç. Adam haklıymış vallahi billahi. Sen söyle bakayım, sen söyle. Bana utandığın bir anını söyle.
Sonra söylerim ben ya.
Sonra mı söyleyeceğim? Seni bekleyeceğiz biz. Kapa kulağını. Kapa kulağını. Sonra söyleyecekmiş. Bebiş. Sen söyle. Bu ne? Kapa kulağını. Bebişler. Hadi oradan bebişler. Hadi be. Aa, vallahi beni tutamıyorum ayol kendimi ben. Tutamıyorum kendimi. Aa ne güzelmiş. Vallahi oldu da gidiyor.
Hacer teyze tamam. Tamam Hacer.
Ya babaanne babaanne bak biz hem Acun Ilıcalı'ya ulaşacaktık.
Evet, evet.
Evet, Acun'u da, Acun'a ulaşanı da, Acun'a ulaşmayanın da. Ben... Bırakın beni!